Саламатсыздарбы? Мен азыр Кыргыз шекердемин. Ушул жерге келип аябай сонун бир тарыхымды уктум. Бул жерде Ашык Пашанын түрбөсү деп аталат экен. Бунун башы кыргыз чатырына окшош экен. Биз үчүн өтө маанилүү.
Eyüp Temur Kültür Turizm İl Müdür Yardımcısı. Aşık Paşa'nın türbesi genelde Anadolu'daki türbeler e, çatış çatısı üçgen şeklinde ve e, sarı taştan oluşuyor. Fakat buranın kırmızı çadırı olarak olmasının sebebi şu. Burayı yapan mimar Horasan'dan gelen, büyük bir ihtimalle Kırgız da olabilir. E, olduğu için de Kırgız çadırı şeklinde bu türbe yapılmış. Üste bakıldığı zaman da sekizgen e, köşesi var. Sekiz e, sayısı da dinimizde sekiz tane cenneti temsil ettiği için, burası da bir türbe olduğu için de böyle bir motif kullanılmış. Bunun bir benzeri Anadolu'da yok. Genelde hepsinin farklı yapısı ama burası Kırgız çadırı olarak yapılmış.
Калыңыздар. Чоң рахмат, çok teşekkür ederim.
Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada.
الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم وعلى جنوبهم ويتفكرون.